Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her şey çok dört dörtlük. Ciddi diyorum dört dörtlük. Mükemmel. Niye mükemmel biliyor musun? Şükür yok. Kanaat yok. Herkes istediği olsun istiyor. Öyle bir dünya yok. Herkesin istediği yerine gelsin. Böyle bir dünya yok. Çalışmaya gelince her tarafta iş var eğer çalışırsan. Çalışmazsan isteğim olsun, para da olmasın, canım cennette olsun, öyle bir dünya yok. Vay halimden memnun değilim. Bak ben yaşım o kadar yaşlı bir insan değilim. Pantolum yamalıklı, affedersin kıçım yamalıklı, ayakkabı pençeli dönemleri yaşadım. Buradan at arabası geçerdi. At arabasıyla herkes ihtiyacını görürdü. Bu kalenin içerisinde 10 lirayla 100 lirayla herkes işini görür, şükrederdi. Şimdi şükür yok. Herkes bütün dilek ve emellerim yerine geçsin, canım cennette olsun diyor. Öyle bir dünya yok. Ha buradaki sıkıntı ne? Bizim yaşadığımız o ortamı şu anki gençlik yaşamadı. Gerçekten yaşamadı. Yaşamadığı için benim isteğim olsun diyor. Öyle bir dünya yok. Almadan vermek Allah'a mahsus. Çalışacaksın, karşılığını göreceksin. Kardeşim ben şu anda emekliyim. Aldığım 7 bin lira, 8 bin lira para. Yandım demenin bir anlamı yok. Yövmeyen 1000 lira. Affedersin köpek gibi çalışıyorum. Şu anda 1000 liraya da çalışıyorum yövmeye. Ha çalışırsan o 8 bin, 38 bin doluyor, 58 bin doluyor. Ama çalışmazsan gelsin. Biz bu şekilde olduk ama gelecek nesli bu şekilde hazırlarsak gerçekten zor. Yani biz aslında en büyük kötülüğü şu nesle vermiş olduk. Niye? Ben yemedim çocuğum yesin, ben giymedim çocuğum giymesin. Yemesin de giymesin de çocuk veya gençlik her şeyi görmeli. Çocuğun cebine bakıyorsun 50 milyonluk telefon, 100 milyonluk telefon. Olsun tamam yemiyorsun, yedirmiyorsun, içmiyorsun, ona alıyorsun ama onun kıymetini gençlik bilmiyor ki.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
memnunum.
Hangi faaliyetlerinden memnunsunuz?
Bütün faaliyetlerimden memnunum. Niye memnunum? Çünkü bu ülkeye her yönüyle, bak işte siyasete soktunuz yine. Sosyal demokratlar bir iş vermemiştir. Gerçekten vermemiştir. Ha konuştuklarında konuştuklarının tamamı haklıdır. Ama ben yine de isim vereyim. Önemli değil. Hüsamettin Çetinbulut, Özhaseki, benim yaşadığım dönemleri söylüyorum. Şevket Bahçecioğlu. Bunlar mükemmel insanlardı. Ya, bir şeyler yaptı. Ha şimdi Palancıoğlu var Melikgazi'de. Adam elinden gelen her şeyi yapıyor ya. Yani yapıyor.
Teşekkür ederiz. Size kartımızı
Rica ederim.